Merhaba arkadaşlar, biz bugün Uludere'nin en güzel mıntıkasına geldik. Bugün çok yağmurlu, çok soğuk. Hatta yukarılarda biraz da kar yağdı. Şu anda belki görürsünüz bilmiyorum ama biraz daha netleştirmeye çalışacağım. Şu dereceyi andırıyor. Dağlıca'yı andırıyor burası. Ama buranın güzeli başka bir güzel. Her yerin kendi güzelliği var. Her yerin sevdaları farklıdır. Yollar çok zikzaklı. Biz de tam en aşağıdaki yola ineceğiz. Şırnak Uludere.